Merhabalar. Yine de sizinleyim. Benim güzel hanımlarım, bayanlarım. Siz de beni özlediniz değil mi? Bugün çok heyecanlıyım. Bugün yine de çok değişik bir programla yanınızdayım. Gelen telefonlarda istatistiklere bakıyorum. Anne adayları daha çok e, soru soruyorlar. Çünkü bilmiyorlar ne yapsınlar. Bugün yarın anne olacak en güzel, mesuliyetli bir iş yapıyorlar. Çok değerli bir varlık taşıyorlar ki onları hem yaşatıyor hem de ki ışık gibi aydınlatıyor. Şems Hanım, biz ne yapalım, ne kullanalım? Ee, hamilelik öncesi ve sonrası. Güzel kalmak istiyorum. Doğumdan sonra çatlamayayım. Vücudum güzel kalsın. Ne yapmamız gerekiyor? Neler kullanacağız? Neler süreceğiz? N- e, güzellik namına neler anlatabilirsiniz? İşte telefonda bunu iki dakika, üç dakika tabii ki anlatıyoruz. Ve ben söz vermiştim sizlere. Benim güzel kızlarım. Size bu konuyu detaylı, tane tane anlatacağım. O yüzden anne adayları, bir, hamilelerim, benim güzel kızlarım. Önce sizi tebrik ediyorum. İnşallah sağ salim o güzel bebişlerinizi kucaklarınıza alırsınız. Güzel bir anne olursunuz ve o mutluluğu ömür boyu yaşarsınız. Hoş geldiniz. Oturun rahat rahat. Ben şimdi size hepsini anlatabildiğim kadar bu zaman e, içerisinde güzel bilgiler vereceğim. Ben başlıyorum. Çok yoğun doku iyileştirici özelliğine sahip olduğu için bizi her şeyden çok koruyacaktır. Hanımlar, bu, bu türlü çatlaklar oluşuyorsa ondan sonra ne yaparsanız yapın çok zor. Şimdi e, benim çok eski arkadaşlarımdan biri, bize gelip giden güzelleşen hanımlardan biri, çok değerli, e, işini seven, çok değerli bir hanımefendimiz var. Bugün bize misafir olacaktı. Ama tabii ki bu durumlarda bir gün farklısın, diğer gün çok daha farklısın. Kendini belki iyi hissediyorsun, belki de o ikinci gün iyi hissetmiyorsun. Bugün benim yanıma gelecekti ama sabah aradı Şems Hanım, gelemiyorum dedi. Handeciğim olsun, sen gelme, sen otur televizyonun karşısında. Ben sana şimdi burada anlatacağımı, ki beraber bunu anlatacaktık, sana anlatacağım. Sen rahatına bak, ben zaten senin sanki sen buradaymışsın gibi panoları senin resminle süsledim. Bu bizim Hande hocamız. Buyurun, Türkiye'nin ve dünyanın en e, değerli hocalarından biri. O da bir pilates hocası ama çok geç e, hamile kaldı. Çalıştım, çalıştım, çalıştım derken geldik otuz yaşına ve çok yoğun bir hamilelik geçiriyor.
Handeciğim bu sen. Görüyorsun değil mi kendini? Bana gönderdiğin resim. <laughs> Hamile bayanlara önemli tavsiyeler. Önce ne yapmanız gerekiyor ve ne yapmamanız gerekiyor? Bunun için şu panoyu, şu kelebeklerle ben de yazılarımla süsleyeceğim. Ve biz detaylı öğreneceğiz. Hamileler ne olur, ne yasak. Ben başlıyorum. İlk günden itibaren ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız? Şimdi ilk günden itibaren doktorunuzla beraber öncelikle biliyorsunuz ki e, kendinize özel doktorunuz var. Onu harfiyen dinleyeceksiniz. Ve ne diyorsa yapacaksınız. Kendi başınıza hiçbir şey yapmayın. Minimum makyaj yapın. Bir, vücut nemlendiricisini sabah ve akşam sürmeyi unutmayın. Neden? Şimdi onu da size göstereceğim. İki, hormonlardan dolayı sivilce akneleriniz oluşuyor. Ve bunun için siz bir sürü mücadele ediyorsunuz. Bu mevsimde hamile bayanlarımız iki aylık, üç aylık, altı aylık, yani bu mevsim çok önemli. Bu aylarda sivilce akneleri gidermek için çok ağır asitler kullanıyorsunuz. Yani bunlar nedir? Limon suyudur, karbonatın karışımıdır, işte e, her türlü yoğurttur. Bunlardan biraz kaçınacaksınız ve sadece doktorunuzu dinleyeceksiniz. Çünkü sonra onların lekeleri kalabilir. Neden? Çünkü hormonlar çok aktif. Aktif çalışıyor, artık e, iki kat çalışıyor öyle diyeyim. Ve şakaya gelmez. Güneşten korunmaya başlıyorsunuz. Şimdi bol bol oksijene ihtiyacınız olduğunuz için dışarı atıyorsunuz kendinizi. Güneş çıkıyor ya, ama orada da biraz güneşten faydalanın diye cildinizi, vücudunuzu yakmayın. Tüm kosmetikleri uzmanlar tarafından gözden geçirin. Ne var elinizin altında, ne var ne yok. Hepsini bir torbaya toplayıp bırakıyorsunuz. Hiçbiri kullanmasın. Rica ediyoruz. Onlar artık bu saatten sonra çok fazla sizin işinize yaramayacaktır. Sabun kullanmayın, nemlendirici köpükler kullanın. Zira sabun cildi kurutur. Ayrıca hele siz bu haldeyseniz daha beter. Zaten e, vücut gittikçe kilo alıyor, genişliyor, yayılıyor ve cilt ister istemez neme ihtiyaç duyuyor. Sabundan biz korunuyoruz. Haftada bir defa vücut peelingi yapın. Yani ben saunaya veya hamama gidip bol bol kiselenin demiyorum. Ama narin peelingler hazırlayın. Bugün de size çok güzel bir peeling anlatacağım. Bitmedi, devam ediyorum.
Ne yapmamız gerekiyor? Hanımlarım, fazlasıyla uyuyun. Sonra zamanınız inanın bana ki olmayacak. Ben de öyleydim. Ora koşturuyordum, şunu koşturuyordum. Şunu da yapsam, şunu da yetişsem. Şimdi geliyor ya misafirim, bebişim geliyor ya. İşte bunu da yapsam, şunu da yetişsem derken yorgun düşüyordum. Ama doğum sonrası eyvah eyvah. Yok ki sana uyku yok, çocuk uyumuyor. Sen yorgun. Zaten dokuz ay ağır geçmiş. İşte bol bol uyuyun çünkü sonra uyumak yok size. Dinlenin bol bol. Beyazlaştırıcı kremler kullanmayın sakın. Hem mevsimsel olarak hem de ki bu durumdayken pigment hormonlarınız çok aktif çalışıyor. Beyazlaştırıcı kremlerden kaçının. Hamilelere özel egzersizler yapın. Mutlaka cilt bakımlara giden bayanlar, yaptıran bayanlar ki artık programları var. E, cilt bakımı öyle bir kültür ki başladığında sonra mutlaka ayda bir, iki ayda bir gidiyorsunuz. Gitmeyince tabii ki hissediyorsunuz ki cildinizde e, minerallere, vitaminlere ihtiyacınız var. Ama size bir tavsiyem, bir uluslararası uzman olarak size bir tavsiyem. Aletli cilt bakımlarına girmeyin. Aletli cilt bakımlarından uzak durun. Daha doğal, aletsiz bakımlar tavsiye ediyoruz biz uzmanlar. Ve en son asitli kosmetiklerden uzak durun. Yani lekemi açtı, güzel bir peelingimi yaptı. Asitli kosmetikler cildinizde kalıcı lekeler yapabilir. Bu sizin en önemli S O S püf noktalarınız. Unutmayın ve uygulayın. O zaman gerçekten de sağlıklı bir hamilelik geçireceksiniz cildiniz için ve güzelliğiniz için. Şimdi bugün ben ağrılı, sancılı, beni de ilgilendiren, iki doğumumda da ilgilendiren konulardan biri vücudum bozulmasın. Olduğu gibi sonra doğumdan sonra kalayım. Yani çatlamasın. Çatlaklar biliyorsunuz ne kadar bizim vücudumuzu deforme ediyor. Ve onun sonra tedavisi çok zor. Hatta ve hatta neredeyse yok gibi diyebiliriz. Gitmesi, gelmesi, masrafı, çeşitli çeşitli kremler, aletler, yani benim için bir işkence. Neyse, bunlar olmaması için öncelikle çok doğru gıdalanacaksınız. Çünkü vücut akordeon gibi açılmalı ve kapanmalı. Değil mi? İşte o açılmasını, kapanması için içten içe sizin deriniz elastiyet sağlanmalı. Bunun görevini yapan önemli gıdalardan biri. Hazırladım size, gıda dolu sofra getirdim. Buyurun, bu da sizin önemli gıdalarınız olsun. Öncelikle masanızdan eksik etmeyin deniz börülcesini. Neden? Çünkü iyot bolluğu var ve iyot bize hamilelik döneminde olmazsa olmazlardan. Deniz börülcesi.
Çok da lezzetli, güzel de hazırlanıyor. İki, bal kabak. Bal kabak yaz, kış Allah'a çok şükür marketlerimizde var. Alabiliyoruz, tüketebiliyoruz. Harçlayın, günlük bir dilim tüketin. Neden? Çünkü yüzde doksanı sudur. Ve bizim vücudumuza o anda biz biliyorsunuz ki kuruyoruz, çatlıyoruz. Sudan daha fazla ne gerekiyor ki? Su, onu da yapacak bal kabak. Baldır. Çok güzel bir e, mide bağırsağı temizleyen, onaran, mideyi rahatlatan. Ve bir sürü görüyorsunuz ki soframda kara buğdaydan tut, çünkü demir ve B vitaminidir. Bunlar bize gereklidir. Bu sofrada bulunan gıdalar mutlaka sizde de bulunsun. Günlük hazırlayın onları ve e, takip edin. Onları tüketin. Hatta uzmanlar diyor ki, tabii biz bunları yapmıyoruz ama yine de e, onları dinlememiz gerekiyor. Az da olsa uygulamamız gerekiyor. Hamile bayanın masasında her gün hemen hemen yirmi beş ile otuz çeşit farklı farklı gıdalar olmalı ki oradaki yetişen bizim yavrumuz hepsinden alabilsin. Azar azar, azar azar, azar azar alabilsin. Unutmayın bunu. Şimdi vücudumuz çatlarken ne oluyor? Handeciğim sen de izle. Ben sana göstereyim neler oluyor çatlarken. Güzel anne, harika, bebiş geliyor. Doğumumuzu yapmadan üç ay kala, dört ay kala eyvah bu kaşınıyor. Önce bir deri kaşınmaya başlıyor. Kaşınmaya başlıyorsunuz. Sonra deride yırtıklar oluşuyor. Bu ne diyorsunuz? Mor renginde. Öyle koyu vişne renginde. Bu ne, bu ne derken paniğe düşünüyorsunuz. İşte yani her şeyin bir zorluğu var da. Bakar mısınız? İşte biz doğumdan sonraki kadınlar bakım yapmayan, doğru gıdalanmayan, doğru e, vücudunu e, temizlemeyen işte böyle bir görüntü var. Çoku şimdi bakıyor ve diyor ki evet ben de böyleyim. Ne yapmamız gerekiyor? Bu şekilde gelmemesi için önlem almak gerekiyor. İlk günden itibaren size çok güzel doğal bir çatlakları önleyen krem vereceğim. Ben de uygulamışım yıllardır, tavsiye de ediyorum. Arkadaşlarım da çok memnun ve dua ediyorlar. Gidiyorum sizin için bu çatlakları önlemek için çok güzel bir krem hazırlamaya. Ay Allah korusun, olmasın, güzel kalsın. Eldivenlerim hazır, malzemelerim hazır. Çatlakları önleyen, vücudun elastiyetini sağlayan, derimizi koruyan ve yoğun bir şekilde nemlendiren bir nemlendirici hazırlayacağım.
Buraya dört tane malzeme gerekiyor. Bir, tereyağı yoğun nemlendirici olarak. İki, buğday yağı leke açıcı özelliği var ki o çatlamalar oluşmaya e, eğer meyilliyse cildiniz orada tabii ki lekeler oluşuyor. Buğday yağı buna izin vermeyecek. Üç, sıvı mumya bulabiliyorsunuz, eczanelere sorun ve Hindistan cevizi yağı, o da doku iyileştiricidir. Hem mumya hem de Hindistan cevizi yağı, bu ikisi hamilelik döneminde başucunuzda olsun ki çok yoğun doku iyileştirici özelliğine sahip olduğu için bizi her şeyden çok koruyacaktır. Şimdi hazırlamaya başlıyorum ve size gramajları anlatacağım. Kavanozunuzu hazırlıyorsunuz ve tüm malzemelerden hepsinden aynı ölçüde kavanozumuza koyuyorum. Tereyağımdan bir çay bardağı veya bir su bardağı, siz ona göre hazırlayın. Ama tabii ki iki ayda bir, bir buçuk ayda bir yenisini hazırlarsanız çok daha güzel olur. Taze taze kullanmanız tavsiyedir. Bir, iki, buğday özü yağından aynı şekilde bir o kadar da alıyoruz. Bir çay bardağı buğday özü yağından. Onu da kavanozuma ilave ediyorum. Üçüncü malzemem yoğun doku iyileştirici mumya. Sıvı mumya. Bulamıyorsanız eğer bal mumu kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı da mumyadan koyuyorum. Hepsi aynı ölçüde. Ve dördüncü malzemem tabii ki Hindistan cevizi yağı. Aynı o kadar da Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Hepsi doğal. Hiçbirinde yapay kokulandırıcı yok. Hepsi de değerli. Hiçbirinde zararı yok. Bir o kadar da kavanozuma Hindistan cevizi yağından da koydum. Sizin ne zamanınızı alacak, ne çok fazla zahmetlidir. Hepsini koydum. Bu kadar. Şimdi güzel hanımlarım, malzemelerimizi kavanozumuza koyduk ve hepsinin eriyip bir araya gelmesi için benmari usulü biz bunu eriteceğiz. Tencerenizi hazırlıyorsunuz. Tencerenin içine bezinizi koyuyorsunuz ve su ilave ediyorsunuz ki kavanozunuz çatlamasın. Suyumu ilave ediyorum.
Ve garantili bir şekilde kavanozumuz çatlamasın diye içine güzelce yerleştirip ve bunu ocağa gönderiyorum. Ve yavaş yavaş tüm malzemeler burada erimesini bekleyeceğiz. Ne zaman ki eridi, hepsini karıştırdınız, eridi, kapağını kapatıyorsunuz ve buzdolabında muhafaza ediyorsunuz. Sabah ve akşam malzemeden alıyorsunuz. Hazır. Kreminiz hazır. Alıyorsunuz ve sabah ve akşam kremimden gidiyorum. Unutmuyorum. Bu manzara olmaması için, oluşmaması için bir daha söylüyorum. Hanımlar, bu, bu türlü çatlaklar oluşuyorsa ondan sonra ne yaparsanız yapın çok zor. Kurtulmanız çok zor. Sabah ve akşam güzelce her tarafını, basenlerinizi, karnınızı, her yerini hiç korkmayın. İçerisinde o dört tane malzeme hepsi doğal. Bacaklarınızı, her yer çatlıyor. Göğüs altı, kollarınız, her yerinizi bu kremle yedirip beş on dakika güzelce severek masaj yapıyorsunuz. Bu arada siz bunu yedirirken, masaj yaparken bebişiniz de orada öyle bir rahatlıyor ki biliyorsunuz zaten masajlarınızı yapıyorsunuz. Yaptım güzelce, masajımı yaptım, güzelce yedirdim. Mumyanın sayesinde, Hindistan cevizinin sayesinde krem beş dakika sonra emilmiş olacak. Yani vıcık vıcık kalmıyor. Ondan sonra kıyafetimi veya pijamamı giydim ve ben koruma altındayım. Akşama kadar böyle geziyorum. Akşam yine de eğer duş yapmayacaksam yine de aynı kremden sürdüm. beş on dakika masaj yaptım. beş dakika sonra pijamamı giydim ve uyudum. Haftada da size tavsiyem iki veya üç defada peeling yapın. Bu peelingler anlattığım gibi uygulamalarınızı programlı bir şekilde yapıyorsunuz ve fark edeceksiniz ki doğum sonrası hatta öncesi de nasıl vardınız öyle kaldınız. Vücudunuz nasıl açıldıysa bir o kadar da çabuk da kendisini toparladı. Doğum yaptıktan sonra size tavsiyem bu dört tane malzeme elinizin altında bulunsun. Ve doğum sonrası da o sarkma oluşmaması için, çünkü yine de o balon, şişmiş balon gibi düşünün kendinizi. Yine de yavaş yavaş, o bir günün içinde olacak bir şey değil. Yavaş yavaş kendisini toparlamalı. Güzel güzel toparlamalı. Öyle bir toparlamalı ki sarkmalar olmasın. O yüzden bittikten sonra da o dokuz ayınız inşallah Allah'ın izniyle Yine de bu kremi ihtiyaç olduğu kadar kullanabilirsiniz. Çünkü bu size mutlaka gerekecektir. Tatile mi gidiyorsunuz? Bugün yarın yaz geliyor. Başucunuzda bulunsun. Benim kremim var diyorsunuz ve gidiyorsunuz. Asla ama asla yaza hazırlanıyorsunuz biliyorum. Güneşlenmek için açık e, mayolar giymin, kapalı olsun. Yani e, karnı, karın bölgesi e, oraya işaretliyorum. Kesinlikle güneş fazla görmesin. Yanıklar oluşabilir. Düşünün ki o çatlaklar zaten deri hassas, zaten kızarmış, zaten çatlıyor. Bir de siz onun üstüne ultraviyolet ışınlarını yollarsanızsa o lekeler gideceği de varsa gitmeyecek. Çok dikkatli olun. Ve size çok güzel, güzellik tanrıçası, zenginlik tanrıçası, sağlık tanrıçası Hindistan'da sayılan Lakshmi. Çok seviyoruz bu ismi biz. Lakshmi peelingleri Hindistan'a gittiğinizde hemen hemen her yerde satılıyor. Artık yavaş yavaş buralara da büyük ihtimal bu türlü bilgiler gelmeye başladı. Çünkü baharatla hazırlanan bir peelingtir. Size orijinal haliyle, haliyle yetişebiliyorsam Lakshmi'nin peelingini hazırlayacağım ki bu genç kızlar da hamilelik öncesi de ve sonrasında rahatlıkla e, yapacaksınız. İçerisindeki bulunan malzemeler sizi hem kokusuyla rahatlatacaktır, hem sinirsel olarak aromaterapi gibi rahatlatacaktır. Hem de ki o bölgelere ki siz o peelingle masaj yapacaksınız, o bölgelerinizde de çok güzel bir gıdalanma olacaktır. Ben ikinci tarifime başlıyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Güzel hanımlarım, Lakshmi Peeling'in içeriğini söylemek istiyorum size. Ki bu içerikler hepsi sizin evinizde var. Bir, şeker. İkinci malzemem muskat. Üçüncü malzemem pamuk yağı veya susam yağı, elinizde ne varsa. Dört, bal. Beşinci malzemem kakao. Bunlar hamilelik döneminde hiçbir şekilde size zarar vermeyecek kokulardır. Zerdeçal tozu olmazsa olmazlardan ve tarçın tozu. Peeling'i başlıyorum. İyice dikkatlice bakın ve yazın. Baharatlarımızdan hepsinden aynı ölçüde tavamıza koyacağız. Çünkü bunlar kavrulacaktır. Bir tatlı kaşığı tarçınım. Bir. Zerdeçal tozundan aynı o kadar. Bir çay kaşığı. Kuru malzemeleri tavaya koyacağım bu arada, onu söyleyeyim. Kakao, Müthiş rahatlatıcı kokusu var. Bir çay kaşığı kakao ilave ettim. Muskat, bir çay kaşığı da muskattan ilave ediyorum. O da çok güzel rahatlatıcı ve peeling görevinde çok güzel onarıcı ve kese görevini yapacak. Malzemelerim hazır. Kuru malzemelerimi koydum ve üstüne pamuk yağını ilave ediyorum. Eğer bulamıyorsanız susam yağı da izin veriyoruz. Pamuk yağından veya hangi yağ kullanacaksınızsa bir çay bardağı olsun. Ben kaşığımı bırakayım.
Evde dikiş dikmeye yardımcı program.